Yapamadım ben anne. Kendimi Reyyan'a affettiremedim. Ne yaptıysam ne dediysem olmadı. Onun bana yeniden inanmasını sağlamaya yetmedi. Gitti be annem. Gitti. Soluğumu ciğerimden söküp öylece gitti. Yüreğime basa basa gitti. Ya ben onsuz nefes alamıyorum. Artık ne yapacağımı da bilmiyorum. Yolumu yönümü şaşırdım. Ötesini göremiyorum annem. Şimdi sana her zamankinden daha fazla ihtiyacım var. Keşke yanımda olsaydın. Keşke bana yol gösterebilseydin. Tamam. Vazgeçmeyeceğim. Sana söz veriyorum anam. Reyyan'dan vazgeçmeyeceğim. Bana yeniden güvenmesini sağlayacağım. Bizi bu masalın içinde tutmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Her şeyden vazgeçerim. Ama Reyyan'dan vazgeçmem.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.